Teşekkür ediyorum e, moderatörümüze. Öncelikle e, hepinize hoş geldiniz diyorum. Edebiyat konuşmak için, tarih konuşmak için e, davetimize e, icabet ettiniz. E, sayıca da ciddi bir sayı görüyorum. Bundan mutlu oldum. E, insanlar son zamanlarda e, sadece siyaset konuşuyorlar. E, savaş konuşuyorlar, kavga konuşuyorlar. E, biz ise bu akşam edebiyat konuşacağız, tarih konuşacağız. E, tabii ki e, bu da yine aslında memleketimizin, milletimizin meselelerini anlattığımız bir eser üzerinden konuşacağız. Sizi burada görmekten mutlu oldum. Bunu belirtmek istiyorum. Yazı hayatımıza tekrar geri döndük. Ee, yazmak istediğim alanlarda kendimi biraz daha hazırlamak istedim. Aslında ara verişim buydu. Artık e, inşallah bundan sonra yazmaya devam edeceğiz. Ama neden böyle bir e, çalışmayla başladık? E, adı duyulmamış kahramanlar. İşin doğrusu önce e, Türk milletinin tabii kahramanı çok. E, yazmakla bitmez. Araştırsa kendileri çıkar. Fakat yazılmayı çok hak edip de e, kenarda unutulan isimler var. Hiç yazılmamış olanlar var. E, bunlara biraz haksızlık ettiğimizi düşündüm. Çalışmaya başladım. E, biraz da hayal kırıklığına da uğradım işin doğrusu. Bizim e, kendi bildiğimiz İstiklal Savaşı'nda e, başarılar göstermiş nefer olarak olsun.